Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün çok çeşitli örgülerde kullanabileceğiniz yapması zevkli bir modelin yapımını birlikte göreceğiz. Model üç ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Birer tane de kenar ilmeği verdim. Şu şekilde üç ilmekten oluşmaktadır. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç buçuk numarada şiş ile ördüm. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Boyunluk şapka yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, hatta dikdörtgen şal yapımında bile kullanabilirsiniz. Burası da örgümün arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben öncelikle küçük bir parçada ilmeklerimi şişime taktım ve ilk sırayı düz olarak örüyorum. Bir sıra burası ön hazırlık için düz olarak örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi yüz binin üzerinde olan sayfa bana aittir. Benim ismimle açılmış birkaç tane daha sayfa var. yüz bin üzerindeki takipçi bana ait olan sayfadır. Arka yüzden ilmeklerimin tamamını ters örerek geliyorum. Burası iki şiş bu şekilde ön hazırlık yaptığım bölümüm. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısının yanındaki zile tıklayarak benden gelen bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimin kurulumuna başlıyorum. Bir tane kenar ilmeği bırakmıştım. Onu örmeden aldım. İki tane ilmeğimin şu ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bir tane başlangıçtaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi benden doğru tarafa alıyorum. Son ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte iki tane ters örerek birlikte kesiyorum. Tekrar devam ediyorum. İkinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimin ara boşluğundan giriyorum. Bir tane ilmek uzatarak çekiyorum. Daha sonra başlangıçtaki birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ipimi benden doğru tarafa alarak yanındaki ilmek ile birlikte ters örerek kesiyorum. İkinci ilmeğimin arasından, boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Şimdi burada bir tane ilmek artmış oldu. Birinci ilmeğimi düz ördükten sonra ipimi benden doğru tarafa alıyorum. İkinci ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte ters örerek kesiyorum. Ve burada artan ilmeğimi yok etmiş oldum. Bu şekilde ilmeklerimin artmasını veya eksilmesini önlemiş oluyorum. Böylece de modelim kurulmuş oluyor. Son ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte ters örerek kesiyorum. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım.
Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamı örgü bitene kadar hepsi bu şekilde ters olarak örülecek. Arka yüzde hiçbir değişiklik yapılmadan örgü bitene kadar aynı şekilde ilmeklerin hepsi ters olarak örülecek. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynı şekilde bir ilmeğimi atladım. Bakın ikinci ilmekle üçüncü ilmeğimin ara boşluğundan şu şekilde girdim. Bir tane ilmek uzatarak çektim. Birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alarak ikinci ilmeğimi yanındaki ilmek ile birlikte ters örer gibi kesiyorum. Örgümüzün tek bir yapılış şekli var. İkinci ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyoruz. Birinci ilmeği düz olarak örüp ikinci ilmeği yanındaki ilmek ile birlikte ters örer gibi kesiyoruz. Arka yüzde zaten örgü bitene kadar tamamen ters olarak örülüyor. Baharlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. İpiniz ve şişiniz kalınlaştıkça model daha belirgin, daha güzel durabilir. Kenar ilmeğimi örerek tamamladım. Arka yüzden ilmeklerimin tamamını ters örerek geliyorum. Gördüğünüz gibi çok hoş duran bir model oldu. Bayan örgülerinde, bayan yeleklerinde ve bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.